Dünya ne kadar da güzel görünüyor, değil mi? Peki ya gerçekten öyle mi? Depremler, seller, pandemi, savaşlar, cinayet, işkence, tecavüz, yığınla sorun. Gerçekten elimizdeki en iyi yaşam bu mu? Daha iyisi olamaz mıydı? Bunlar gibi sorularla karşılaşan toplumların, özellikle de her şeye gücü yeten bir tanrıya dayanan inanç gruplarına mensup insanlar için zor sorulardır bunlar. Günümüzden binlerce yıl öncesinde yaşamış Epikür, her şeye gücü yeten mutlak iyi bir tanrının nasıl olur da dünyada var olan bunca kötülüğü hoş görebilir diye sormuştu. Eğer Tanrı kötülüğü durduramıyorsa mutlak bir güce sahip değildir. Kötülüğü durdurabilecek güce sahipse ve isteyerek durdurmuyorsa böyle bir Tanrı'nın mutlak olarak iyi olduğundan da söz edilemez. Böylelikle her şey Tanrı'dan geldiğine göre kötülük de Tanrı'dan geliyor olmalı. Yani özetle Tanrı kötülüğün var olmasını istiyor olmalı. Epikür'den sonra bu sorular binlerce yıldır teizme karşı getirilen en güçlü argümanlardan birisi haline geldi. Yaklaşık 2000 yıl sonra 1700'lü yıllarda yaşamış İskoç filozof David Hume, kötülük problemi üzerine şunları söylemiştir. Tanrı kötülüğü önlemek istiyor da gücü mü yetmiyor? Öyleyse o güçsüzdür. Yoksa gücü yetiyor da kötülüğü önlemek mi istemiyor? Öyleyse o iyi niyetli değildir. Hem güçlü hem de iyi ise bu kadar kötülük nasıl oldu da var oldu? Bu problemin ortaya çıkardığı önemli bir sorun da Tanrı tasavvuru ile ilgilidir. Şöyle ki hemen hemen bütün teist sistemler Tanrı'nın mutlak kudret, mutlak iyi ve mutlak irade sahibi olduğu konusunda hemfikirdirler. Tanrı'ya nispet edilen bu yetkinlik sıfatları onun eseri olan alemdeki kötülükleri açıklamada bir takım sorunlar doğurmaktadırlar. Tarihten bugüne hızla gelişen teknoloji sayesinde düşünülmeye başlanmış bir bakış açısından söz edeceğiz bugün. Bu bakış açısı Tanrı'ya atfedilen yükümlülüğü kaldırabilir. Günümüzde kozmologlar evrenin işleyişini daha iyi kavrayabilmek için süper bilgisayarlar kullanarak evrenin bir kısmını aşırı detaylı bir şekilde simüle ederler. Bu simülasyon programında evrenin çok detaylı ve gerçekçi bir versiyonunu yaratırlar. Günümüzde neredeyse bütün video oyunları aslında bizim kontrol ettiğimiz birer simülasyon. O kadar çok ilerleme kat ettik ki kimi zaman gerçek ile görüntüyü ayırt etmek imkansız hale geliyor.
Bu kadar kısa zaman içerisinde teknolojik gelişmelerin bu düzeye geldiğini düşünürsek, bundan 1000 yıl sonra yaşanacak gelişmeleri düşünmek bile aşırı merak ve heyecan yaratıyor. 1998'de çıkmış olan The Truman Show isimli filmin başrolündeki Truman isimli karakterin güzel bir hayatı vardır. Hepimizin hissettiği gibi normal bir şekilde hayatını sürdürürken bir gün aslında tüm hayatının bir televizyon şovu olduğunu, tanıdığı, gördüğü herkesin birer aktör olduğunu ve yaşadığı her şeyin aslında yalan olduğunu öğrenir. Her ne kadar bilgisayarsız bir simülasyon da olsa bu film günümüzde bir kişiye uygulanabilecek simülasyon teorisine örnek olarak gösterilebilir. Simülasyon teorisi hakkında 2003 yılında Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom'un Are You Living Computer Simulation isimli yazısında teknolojik olarak çok gelişmiş insan sonrası bir medeniyet muazzam güçlü işlem gücüne sahip olacak. Bu ampirik veriye dayanarak simülasyon argümanı 3 önermeden en az birinin doğru olduğunu söyler. Bu önermelerden ilki, insanlık çok üstün bir teknolojik çağa ulaşmadan yok olacaktır. İkincisi, teknolojik olarak üst düzeylere ulaşan medeniyetlerin hiçbiri bizim evrimsel tarihimizi simüle etmekle ilgilenmeyeceklerdir. 3. Neredeyse kesinlikle bir bilgisayar simülasyonda yaşıyorsunuz. İhtimallerden birincisi, insanlığın insan ötesi olaylara erişebilme olasılığının düşük olmasıdır. Ancak bu ihtimal yanlış gibi duruyor. Çünkü geçtiğimiz son 20 yıla baktığımızda bile simülasyon evrenlerini kullanarak ne kadar çok şey başardığımızı görebiliriz. Örneğin evrende ulaşamadığımız tarafların simülasyonlar sayesinde birçok yönünü çözmeye başladık bile. İkinci ihtimal ise insan ötesi evreye erişebilen uygarlıklar kendi evrimsel geçmişlerinin simülasyonunu yaratmak ile ilgilenmezler. Ancak bu da yanlış gibi duruyor. Çünkü geçmişten günümüze insanların evrimleştiğini uzun süre önce keşfettik. Bu nedenle mutlaka kendi evrimsel tarihinin simülasyonlarını doğru olsa da olmasa da yaratmaya ilgi duyacaktır. Ve eğer başarılı oldular ise bizler şu an üçüncü ihtimal olan simülasyon vardır gerçeğinin içindeyiz. Belki de bizlerin anlamasının çok zor olduğu mükemmel dizayn edilmiş simülasyonlar içindeyiz. Ancak Bostrom yine de makalesinde direkt olarak simülasyonda yaşıyoruz dememektedir. Ancak üçüncü ihtimal yanlış ise ilk iki ihtimalden biri doğru demektir. O zaman hangisi doğru? Bu teoriyi sağlam bir şekilde destekleyen argümanlar da var, çürütenler de. Henüz günümüzde kesin bir açıklığa kavuşmasa da cevabın bulunması hızla gelişen bu teknoloji sayesinde çok zaman almayacaktır. Bilimle kalın.